Kirvenin benim adıma itiraz etmemesine kıllanmıştım zaten.
Rahat ol Emin Bey. Ömer Korkmaz'ın himayesi altındasın. Cesedimizi çiğnemeden senin kılına dokunamazlar.
Hamza, arkadan çıkalım. Bir kaza kurşunla kurban gidecek adam.
Siz gidin. Ben bozayıyı buraya çekince arabaya binip uçurun.
Tamam. Dikkatli ol.
Ağam, Fuat adamı kaçırıyor.
Bırak adamı. Bizim işimiz sırıkla. Sarın etrafını.
Ömer, aç şu telefonu.
Ne o? Kim? Ece mi? Aç aç. Rahat rahat konuş.
Ece ile aramda bir şey olmadı. Olmayacak da.
Resmi olarak karın olacak ama. Herkes onu eşin olarak bilecek. Peki ben ne olacağım Ömer? Metresin mi?
Sen benim geleceğimsin. Ömrümsün.
Senin ömrün, alem dediğimiz o karanlık dünya. Her şeyi yaparsın sen onun için. Bu kadar küçüleceğini düşünmezdim. Ama sen busun. Beni küçültmene izin vermeyeceğim.
Senden istediğim tek şey zaman. Bitecek bu formalite.
Neden Ömer? Neden? Bu kadar önemli mi senin için güç sahibi olmak? Tek derdin Harbil'in mirası mı? Ne? Bu kadar önemli mi ya mafya babası olmak? Bana bunları söylemene neden olacak kadar önemli olan şey ne?
Memleket.
Ne memleketmiş ya. Her derde deva, her şeye bahane. Bir suç işlersiniz, bahaneniz hazır. Memleket için. Milletin hakkına tecavüz edersiniz. Memleket meselesi. Ama bu kadarı fazla. Bari arsızlığınıza, yüzsüzlüğünüze bahane etmeyin. Ece vaz mı geçmiş evli?
Ferhat. Sakın Hamza'ya zarar vereyim deme.
Ne yaparsın Sırık? Ben şimdi Hamza'yı dilim dilim doğrasam ne yaparsın? Konseyden mi atarsın? Onu zaten yaptırmıştın.
Sana ne istiyorsan veririm. Konseye mi girmek istiyorsun? Seni ellerimle bizzat masaya oturtacağım. Söz.
Ben senin kadar karaktersiz değilim. Beni satanlarla masaya oturmam.
Ne istiyorsun Ferhat? Söyle. Beni al. Bütün meselem benimle. Hamza'yı bırak, beni al.
Seni sona saklıyorum Sırık.
Ferhat akıllı ol. Hamza için veremeyeceğim şey yok. Mutlaka istediğim bir şey vardır. Ha?
Seninle bahse girmek istiyorum Sırık. Ben diyorum ki Hamza kendine bakmıyor. Eskisi kadar dirayetli değil. Kan kaybına dayanamaz. Sen gelene kadar ölür. Sen ne diyorsun?
Sakın. Sakın.
Reisine son bir sözün var mı? Hoparlörü alayım mı? Aldım. Konuş.
Reis.
Hamza.
Ne konuşuyorsun bu psikopatla? Çok mu özledin?
Hamza kardeşim.
Zalimden aman dileyecek değiliz. Bırak sıksın şerefsiz. Sen de zerre kadar hakkın varsa hakkını helal edip kapat telefonu. Bu kansızı sevindirme.
Senin bu adamın kafası çalışmıyor Sırık. Reis acele et. Kan kaybından ölmeden kurtar beni diyeceğine kurban et diyor. Bu bir. Kafasız diye kafasına sıkmadım. Merak etme. Bu iki.
Hamza'ya sıktığın o kurşunları eritip ağzından içeri boşaltmazsam, seni inlete inlete gebertmezsem, cümle alem yüzüme tükürsün.
Bu üç. Acele et Sırık. Hamza çok fazla dayanamaz kan kaybına. Bahsi kazanmak istiyorsan uç.
Ömer.
Ne işi var bu adamın burada? Niye getirdin buraya?
Pusuya düştük.
Kim?
Bozdoğan.
Kurtulacak inşallah.
Vakit yok. Arabayla gideceğiz.
Kasise çukura girersin bu doz. İstemem. İstemem.
Hamza. Sakın beni bırakıp gideyim deme, yalvarırım. Ne olur.
Zorlama reis. Azrail'e de racon keseceğiz.
Böyle konuşma. Kurtulacaksın. Dayanacaksın. Benim için yaşayacaksın. Hilal için yaşayacaksın. Oğlun için yaşayacaksın ulan.
Oğlum, Hilal'im. Sana emanet.
Hayır. İzin vermem. İzin vermem.
Hakkını helal et.
Hamza. Hamza. Hamza!
Helal olsun. Aslan abim. Helal olsun.